Bir fincan Nescafe Gold, yumuşak içimi, bir fincan, bir fincan kahveden çok daha.
Ne zamanlık abi o ayakkabı?
Bir hafta.
Nereden alındı bunlar?
Bu internette gelmiş. Yani piyasadaki malla da aynı. Şikayet var. Hep şikayet o yani.
Vatandaşların genel olarak şikayeti bu şekilde mi?
Evet, evet gülüm. on lira, yirmi lira, en pahalısı yüz elliye çıkar.
Yılbaşında rekor büyük ikramiye tam dört.
Ha gel.
Kapiten muhteşem bir tatil ve yüzlerce hediye kazanma şansı.
Bu ayakkabılarda laylon olduğu için bir hafta on gün sonra patlıyor ve yanları çatlıyor. Onlar tamire getiriyorlar. Biz fiyat dediğimiz zaman da çok duyuyorlar. O yüzden ben onları yapıyorum. Tamir en ucuz yirmi lira, on liradan başlıyor. yüz elliye kadar gidiyor. Ayakkabının durumuna göre yani fiyatları. İşlerimiz arttı da çok şükür.